Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte var ya beş yıldır girmediğim bir hesaba giriyoruz. Clash of Clans oynuyoruz. Arkadaşlar, bu tarihi ana benimle birlikte tanıklık etmeye var mısınız? Konuşamadım. Beğenin ha. Çok güzel. Arkadaşlar, beş yıldır girmediğim bir hesaba giriyorum. beş yıldır beş yıldır oynamıyorum ve bir tane banlanmış bir hesabım var. Bakalım o da açılacak mı? Ama onu videoya koymayacağım. Onu sonra oynarız da. Her neyse arkadaşlar, lafı uzatmayalım, geçelim videomuza. Canlandım mı? Arkadaşlar, banlanmış hesabım vardı. Onu yükletiyor şu an. Neyse bakalım. Neyse yani yapacak bir şey yok. Banlanmış hesabımızı gösteriyoruz. Ya bak işte ya. Banlı ya. Arkadaşlar var ya şu bu nasıl bir duygu bilmiyorum var ya. beş yıl önceki hesabıma şu an gireceğim. beş yıl önceki hesabım ya. Ben neredeyse ağlayacağım, bak şu göze bak. Gözüm kırm gözüm kızardı ya. Böyle bir şey oldu hani böyle tüyleriniz diken diken olur ya, bir içinize bir mutluluk gelir böyle, bağırasınız gelir. Aynı ondan oldu işte. Hadi basalım, bismillahirrahmanirrahim. Oğlum beş yıldır girmediğim hesap ya. Şu kareyi bir okuyalım. Çünkü bir tane video görmüştüm ben Instagram'da mı TikTok'ta mı ne, Clash of Clans'a uzun zamandır hesabımıza girmeyince sizi düşman olarak görüyor. Yaklaşma. Kılık değiştirmiş bir goblin anında tanırım. Herkesin kaynaklarımızı çalmasından bıktık. Zaten baksana depolarımı saldıra saldıra bitirmişler. Benimle dövüşmeden hiçbir şey alamazsın. Ha, ş- lan kendi hesabımı, oğlum kendi hesabımla savaşıyorum. Oha, dur ben nasıl savaşıyordum? Nasıl savaştığımı unuttum bak. Oğlum her şey fullenmiş lan. Benim bir tane arkadaşım var arkadaşlar, dedi bana böyle uzun süre hesabına girmeyince hesabın otomatik fulleniyor dedi. Harbi öyle olmuş, her şeyin full, bir belediye eksik ha. E şimdi ne yapacaktım lan, ben nasıl savaşıyordum? Ee, Goblin'i şuradan bir gönder. Sonra şuraya. Sonra şuralardan Pekka. Ben böyle savaşıyordum arkadaşlar. Oğlum ne oldu? Büyücü geldi bana on beş tane. Bunlar sınırsız mı? Oha. Şuralara bir şöyle iki tane göndererek takviyeli, takviyelerin gelmesine geri sayım var bak. O geri yenilenince yeni karakterler geliyor. Ya her türlü kendi hesabımı yeneceğim arkadaşlar. Yani kaybetme gibi bir lüksüm yok. Oğlum bu Barbar Kral'ın hiç canı gitmiyor. Bari bassak da şeyine, ultisine. Ulti diyorum bak. Brawl Stars'tan alışkanlık olmuş.
Kendi hesabımı yendim. Ya nasıl dediğim gibi arkadaşlar, tarif edilemez bir duygu ya. Vay canına, bir goblin'e göre oldukça güçlüsün. Ya mutlu rolünden sinirli rolüne geçmek de zor oldu biraz. Ama sen goblin değilsin. Şef, yoksa sen misin? Gerçekten benim. Geri döndüm tabii. Seni goblin sandığım için özür dilerim şef. Sen gittiğinden beri çok şey oldu. Haydi herkesin yanına gidelim. Gidelim bakalım. Ama ondan önce bir şey daha var. Yeni güncellemeleri mi tanıtacaksın? Ne yapacaksın? Oyuna giriş yaptığın her gün bir ödül alacaksın şef. Aa güzelmiş lan. Allah bakalım. Bak yirmi dört saat değil on sekiz saat sonra veriyor bak. İyi. Ganimet arabasına bak. Oha! Daha önce gelen ziyaretçiler bu kaynakları bıraktı. Kaçarken ağırlık olmasın diye sanırım. Hepsini toplayalım da yükseltmeler için kullanalım. Topla bakayım. Oha daha çok var ya. Milyonlara bak. Oğlum her şeyi gösteriyor. Yeni güncellemelik olan. <clears throat> Konuşamıyorum ya. Senin için birkaç özel mücadelemiz var şef. Ya tamam ya. Arkadaşlar ya. Normalde okumam geçerim de. Önemli bir şey ya, okuyak ya. Ha arkadaşlar bu benim geri döndüğüme sevindiler ve daha hızlı olacaklar artık. Oğlum ordu zaten var. Tabii oğlum benim ordu düzenim var. Ben onu ona göre ayarlıyorum. E, bu ne oldu? Sen yokken inşaatçı bir şeyler inşa etti. Vermek için burayı imzalama, burayı da ve burayı da. Burayı imzala. Bir tane yükselt. Dediğim gibi işte bak her şeyi yükseltiyor. Gelecekte ya tamam ya. Siz okuyun. Ben içimden okuyacağım arkadaşlar. Ya biliyorum bana bana oyun mu öğretiyorsun ya? Bak, yılların Clash of Clans'çısıyız. Karakterlerin hepsi de yükseldi arkadaşlar. Arkadaşım bana bunu da dedi işte. Çok fazla gürültü geliyor. Sanırım büyücüler bir araştırmayı tamamladı. Hepsi bak. Hepsi max. Başka bir araştırmayı başlatmak için yeterli kaynağımız var mı bakalım? Tabii var oğlum. altı milyon altın ve iksir ve seksen bin şey var. Bununla okçu kraliçe bile alınır. Bir tek bu mu kalmış? Yo. Onu niye yükseltmediniz ki? E ne yükselttek? Kullandığım bir şey yükselteceğim. Hiç, hiçbirini kullanmıyorum. Neyse şunu yükseltek ya. Ya biliyorum bana balonum öyle. Ama güzel ha. Animasyon falan eklemişler bak. Karakterin nasıl bir şey olduğunu gösteriyorlar. Ha, bu Goblin de ikinci bir yükseltme başlatıyor. Şeyi domuz binicisini yükseltek. Ama laboratuvar. Hani ikinci bir yükseltme başlatabilirim diyorum. Başlat. Niye şey yapıyorsun ki? Ya yürü git ya. Nerede kalmıştık? Arkadaşlar ben şimdi bu hesabın bir geçmişini bir anlatayım size. Uzun zaman önce. Arkadaşlar ya ben biliyorsunuz hepimiz çocuktuk. Ben de çocuktum. Ve çocukların kendine ait hesabı olmaz değil mi? Annesinin babasının hesabı olur, Google hesabı.
Ben de bu hesaba ilkokul üçüncü sınıftayken başladım. sekiz yaşındayken oynuyordum. Yani bu hesabı sekiz yaşında başladım ve o zaman da kendi hesabım yoktu. Babamın hesabını oynuyordum. altıncı sınıfta kendime hesap açtım. YouTube kanalı için falan, o, o işler için yani. İkinci bir hesabım oldu. O da sonra tabi ban yedi beş yıl önce. Oynamıyorum yani beş yıldır. Videodan önce belki banı kalkmıştır diye baktım. Kalkmamış banı. Diyeceksin madem bu hesap vardı, nasıl gitti, nasıl kaybettim bu hesabı? Arkadaşlar işte ben tabletten oynuyordum. Yani ilk başta Nemi telefonuyla oynuyordum. Sonra işte Google hesabı tablette de vardı. Tablet böyle bir kasmaya falan başladı. Korona zamanından bahsediyorum. iki bin yirmi. üç yıl önce falan yani. Sonra tableti sıfırladım. Sonra babamın hesabı falan gitti. Babam da tabii şifresini falan bilmiyor. O zaman da tabii Clash of Clans zaten oynamıyordum. beş yıldır oynamıyorum ya. üç yıl önce hesap gittiği zaman zaten oynamıyordum. Brawl Stars oynuyordum hep en çok. Şimdi bana bir dank etti. Dedim ben Clash of Clans çok özledim. iki üç tane falan bir arkadaşım oynuyordu geçen sene. Ya bir yıldır yüklemeyi düşünüyorum. En sonunda nasip oldu. Babamın hesabını nasıl aldım derseniz işte şifreyi unuttum falan var ya. Babam şifresini bilmiyor ama onunla yaptık işte, telefonumu aldım babamın hesabını. Oradan oynuyoruz. Bunu Supercell I D'ye geçiş yaptıracağım. Babamın hesabıyla uğraşmayayım her defasında. Her neyse arkadaşlar, işte uzun bir hikaye. Ya çok da uzun olmamış olabilir ama böyleydi. Ama çok özledim var ya. Şu şeyi, belediye binasını yükseltek ya. Belediye binası bir dokuz olsun değil mi ya? Oğlum inşaatçı çekici olsaydı var ya anında yükseltiyorduk. O şeyleri biliyorum arkadaşlar yani beş yıl öncesini. Yani şu çekiçleri falan biliyorum. Sonra şu tüccar vardı. Tü- evet. Sonra klan oyunları vardı. Nerede? Klan oyunları yok mu? Ha, klandan klanım yok. O yüzden ya. Ee, aha ikinci. Bir de arkadaşlar şey, üçüncü köy varmış. Ee, bir yerlerden duydum işte. Arkadaşım söyledi. Üçüncü köy varmış. Üçüncü köye bakmadan önce ikinci köyüme de bir bakacağım. Ya var ya arkadaşlar, bu video şey değil böyle. Clash of Clans oynama videosu değil. Clash of Clans hesabımı gösteriyorum. Yani yıllar öncesinin hesabına bakacağımız için pek fazla şunu yapayım bunu yapayım uğraşamam yani. Çok özlediğim için biraz özlem giderelim var ya, o videodan sonra ben doya doya oynarım ya. Şunları bir daha bir toplayak. Şeye bir bakalım. Merhaba, sana haber vermem gereken bir durum var. Sen beni tanıdın herhalde ya.
İnşaat işleri, işlerini düşünürken farkında olmadan fazla uzaklaşmışım.
Ha, ikinci bir köy ya, üçüncü bir köy yaptı.
Daha önce hiç görmediğim bir mağarayla karşılaştığım için bomboştu.
Ve içine köy yaptın, anladım.
Yani boşalmasını için bir şeyler işaretlediğim biraz benzedi. Buradaki bina Otto'nun evi. Otto da kim? Bana yardım etmesi için yaptığım küçük bir robot arkadaş. Merhaba Otto. Tamam, merhaba diyemiyor olabilir ama çekiç sağlamayı biliyor.
Yani sana yardım ediyor, anladık.
İki aşamalı üstü olan rakiplere saldırmak biraz zor olabilir. Yani kötü saldırıyorsun anlamında değil, öyle demek istemedim. Ama ikinci aşamaya geçerken biraz takviye kuvvet olması için işe yarayabilir. Nasıl kullanacağına sen karar verirsin.
Şimdi ben anlamadım ya. Şu buna basınca ona mı gidiyoruz? Şey, hava balonuna basalım. Klan başkent, ha, klan başkentine gidiyoruz ya. Bak şu mağaradan girmiş işte buradan. Sonra buraya şey yapmış. Vallahi anlatır gibi anlattım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ve şundan ne kadar elmas çıktı? on beş. Oğlum bunda niye ganimet, ganimet arabası yok diyeceğim de ben aktif değilken bana kimse saldıramıyor ki bu hesapta. Ben ona saldırıyorum, o da bana saldırıyor karşılıklı ama bu öyle değil. Ee, şunlara falan bir bakalım. Mücadele şeyleri, sonra Yok, istemiyorum. Arkadaşım bana anlatırken şey de diyordu ya, arkadaş arkadaş en sonunda diyeceksin arkadaşının ta şey diyeceksin de. Öyle bir şey demeyin. Böyle bir etkinlik falan varmış. Mavi iksir miydi? Ekşi iksir ha. Ekşi iksir gibi bir şey falan vardı en son, yani onu gösteriyordu bana. Neyse arkadaşlar şurada bir savaş yapalım ya. Saldır. Eşleşme bul. Oğlum ben şimdi bu yıldızları... Oğlum benim kupam ne kadar düştü? Oğlum çıkan köylere bak. Oğlum kupam dokuz yüz kırk bir lan. Oğlum kupam o kadar düşmüş ki altıncı seviye belediyesi olan köyler rakip çıkıyor karşıma. Baksana bir bronz. Oğlum ben altın altın bir falandım. Şeye doğru gidiyordum ben. Kristale doğru gidiyordum. Buna bütün ordumu harcayacağım arkadaşlar. Canım istiyor size ne ki? Çünkü yani şimdi diyeceksin minnacık orduya niye bütün orduya harcıyorsun falan. Arkadaşlar bütün orduyu harcamazsam yani benim köy ordu düzenim var biliyorsunuz ki. Ya bil, nereden bileceğiniz ki, daha yeni çekiyorum. Ordu düzenime basıyorum, o otomatik hepsi oluyor yani bir kişi fazla falan olursa garip bir şey olmasın o yüzden. Hepsini at gitsin ya. Boş boş yere attım var ya, hiç karakter olmaya yere attım öfkeyi, neyse. Barbarlar girdi şimdi içeri, köy şey oluyor ve iki tur herhalde ordumuz oluyordu değil mi? Evet. İki tur ordumuz var. Şimdi bundan sonra bir daha oynayacağız onu. Barbar Kral'ın animasyona bak be, geliştirmişler ha. Arkadaşlar kazandığımız altınlar falan da boşa gitmesin diye şey yapak ya. Ee, nasıl yapıyorduk? Evet, bu orduyu düzenlemiyor. Neye basacaktım? Ve şey kuşatma silahları falan vardı en son, bir belediye binası on iki, on üç falan bir şeyler vardı ha. Şimdi belediye binası on dört var. Her neyse arkadaşlar bir kere daha saldırak şundan. Oo hemen yedinci seviye çıktı ha. Biraz altın kazanırız diyeceğim. Depo full neredeyse. <laughs> Şunu şuradan atak. Şunu şuraya, şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Sonra şunu şöyle. Lan şu hesabın güzelliği de var. Arkadaşlar var ya. Ulan şu hesaba girerken öyle bir mutlu oldum. Öyle bir bir his geldi içime var ya. Bu bu duyguyu ilk defa yaşıyor gibiyim. Çok güzel bir duyguydu. Oğlum direkt şeye geçtik. Gümüş üç olduk lan direkt. Şu orduyu bir eğitek. Nasıl yapacaktık? Oğlum benim şimdi bir ordum var değil mi? Ordu düzenim vardı benim. Hızlı eğitime. Heh bunu işte diyorum ya. Şuradan buradan yapmaya çalışıyordum ya. Bu işte hızlı eğitim. Eğit bunu. Bunu bir kere daha eğit. İksirim gitmedi oğlum benim. İksirim gitmedi. İksirsiz mi eğitiliyor artık?
Birlik eğit. Oğlum X, iksirsiz eğitiliyor. E ben iksirleri nasıl harcayacağım? Şunları yapak ya. Oğlum benim iki tane iş, e, üç tane inşaatçım yok mu diyeceğim de biri şeyi belediyeyi yapıyor. Aman bunlarla uğraşmayak ya şey. Diğer hesaba geçek. Diğer köye. Ağaç içinde beş taş buldun. Uy. E, şimdi ben buradaki benim saldırı düzenim nasıl bir şeydi? Unuttum. Şu bombacıları önden gönderiyorduk. Şunu da eğit la. Takviye. Takviye de mi koyuyoruz artık? Pirinç Ligi üç ne la? Hakaret mi yani? Ben pirinç gibi kolay ufalacak bir şey miyim? Onu mu demeye çalışıyorum? Şimdi ezici o tarafta. Eziciye doğru bir şey yapma. Şuraya gönder, zaten bir taneymiş lan. Barbarlar önden. Sonra bunu. Sonra şunları şöyle gönder. Şu şeyi halletsinler de. O şunu ver la, güç ver la. Oğlum ben bunu unutmuşum ya. Bunu sürekli basacaktık. Onu sürekli basacaktık, unuttum onu ya. Toplam otuz hasar. Hı. Şimdi o adam bana saldıracak. Ne oldu? Saldırmadı mı? Neyse. Demek böyleymiş. Karşılıklı değil artık ha. Oğlum şimdi önce ne yapacağız? Bak o tarafta ezici var. Şunu şuraya. Tamam o bitti. Onun işi bitti.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Tamam hava savunmaları bitti. Şuradan göndererek. Şurada bir tane daha hava savunması Tesla falan var da. Neyse. Oğlum bunda da bir şey beceremedik ki. Neyse ya diğerinde yüzde otuz hasar vermiştik. Bunda otuz sekiz verdik. Bu da büyük bir başarı yani. O sekiz fazla. Bu ne? Ganimet arabası mı? Aa bunda da ganimet arabası. Ha. Ha karşılıklı savaş. Adam bana saldırırken bunu görüyorum. Anladım. Lan o benim üçüncü. Onun benim hesaba niye saldırıyor? Diğer hesaba. Diğer köye hesap demişim. Oğlum şimdi bu nasıl bir şey olacak? Ben onu anlamadım ya. Ben anlamadım orayı tam ya. Yamal kendini akıllı sanıyor ya. Bu ne? Bu ne biçim düzen? Belediye aş dışarıda. İnşaatçı binası belediye demişim.
Ama şunu yine basmayı unutuyordum bak ha. Oğlum şurada duvar kırdık. Sen niye oraya gidiyorsun ki? Neyse otuz sekizde bu sefer kırk yaptık ve bir tane yıldız aldık. Bu da bir başarı yani ha. Oğlum benim anlamadığım şey şu. Yani şu adam benim diğer köye niye saldırıyor arkadaş? Ha buna saldı. Oğlum adam beni hepsini aldı da. Ya ben top arabalarıyla falan bir saldırma düzenim vardı. O ne oldu? Onu herhalde bırakmışım ben. Şurada da bir şeyler yapak. Şunu yükseltebiliyoruz mu? Yok altın. Ha bunları tam halledek. Oha ne kadar pahalı. Neyse şundan alak bir tane. Bir tane klana girek ya. Arkadaşlar benim Muhteşem Kılıç diye bir tane klanım vardı. O ne oldu ya? Milattan önce kalma bir klanım vardı. Onu tekrar açarım. Buradan şimdi bir tane klanla girek. Burada Agalar diye bir klan varmış. onuncu seviye. Katılalım. Çok kaba birine benziyor. Ne oldu? Heh ben bunu diyordum işte. Bu klan başkentine gidiyor. Bakalım klan başkenti nasıl bir yermiş. Haydi en tepeden başlayalım. Ha bu, bunlara saldıracağız. Oğlum bu nasıl bir köy? Bu nasıl bir şey lan böyle? Oğlum bu ne lan Kıvılcım? Mega Oğlum bu Clash Royale'de yok muydu Kıvılcım? Buraya da mı gelmiş? He he bu yeni gelen şeylere bir bakayım ya. Ev sahibi Talha. Bu benim klan başkentindeki köyüm arkadaşlar. Sevmiyorsan buradan kendini değiştir. Abi sen niye atarlı gider bak. Bir güzel konuşuyor, kibar, mutlu edecek. Sonra bir atar yapıyor bir an böyle sinirli. Çok şey gelmiş ya. Kafam karıştı. Gidelim kendi köyümüze. Bunları alabilirsin. Ha bunlar başkent altını. Ankara altını mı varmış ya başkent altını? Hı, espri. Hani Ankara başkent ya. Atölyenin nasıl çalıştığını sordum, anlamazsınız dedi. Evet anlamam zaten. Anladım. Lan çevrim içi birisi var. Dur yazacağım. Vallahi yaz. Lan ne mücadelesi dur. Oğlum kimse yok mu? Çevrim içi üç diyor. Kimse bakmıyor. Ben böyle klanı bak. Çok özlemiştim. Ya ilk başta çok mutluydum böyle çok şey oldum falan. Sonra o duygu bitti gitti ama çok güzel bir şeydi. Ben şimdi video dışında bunun oyunu oynarken yine öyle sevinerek o duyguları tadarak oynayacağım inşallah. Bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.